Ben Hatice Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Boşnak mutfağının harika lezzetlerinden biri olan kolaç tarifi ekliyorum. Ama isterseniz bunun ismine kolayca biz patatesli kek de diyebiliriz. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz çok basit. Herkesin evinde bulunabilecek malzemeler. Kuru soğan, patates, sıvı yağ, un, yoğurt, kabartma tozu ve yumurta var malzemelerimizde. Şimdi patateslerimizi soyalım. Soyduktan sonra çiğ bir şekilde minik minik doğrayalım. Buradaki püf noktası, patateslerimizi haşlamamıza hiç gerek yok. Haşlamadan çok minik minik doğramamız gerekiyor. Ne kadar minik doğrarsak patateslerimiz kekimizin içinde o kadar güzel pişer ve o kadar lezzetli olur. Buradaki dediğim gibi birinci püf noktamız patateslerin ve kuru soğanların minik minik doğranması gerekiyor. Bu şekilde doğradım. Kuru soğanları da gördüğünüz gibi minik minik doğrayın. Ben 4 tane kuru soğan kullandım. Benim kuru soğanlarım küçüktü arkadaşlar ama sizin kuru soğanlarınız birazcık orta boy veya büyükse malzemeyi azaltabilirsiniz ya da çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi benim soğanlarım küçüktü. Bu şekilde minik minik doğradım. Şimdi derin büyükçe bir kaba doğradığımız patatesleri ve doğradığımız kuru soğanı ekleyin. Hepsini içine koyun. Üzerine baharatlarını ekleyelim. Baharat olarak tuz, kuru nane, kırmızı tatlı toz biber ve pul biber kullandım. Ve karabiber kullandım ve iyice karıştırın özleşene kadar. Ölçüleri kuru nanenin 1 tatlı kaşığı, kırmızı tatlı toz biberin 1 tatlı kaşığı ve pul biberin 1 tatlı kaşığı kullandım. Karabiber de birazcık göz kararı kullandım, 1 çay kaşığı kadar. Hepsini iyice karıştırın. Daha sonra 2 su bardağı yoğurdunu ekleyin. Benim bardak ölçüm 200 miligram arkadaşlar. Standart bardak ölçüsü. İkinci su bardağı da ekledim. İkinci su bardağı yoğurdu da ekledim. 1 su bardağı sıvı yağını ekledim. 2 su bardağı ununu ekledim. Ve 3 tane yumurta ekliyorum. 2 yumurtanın bütününü ekledim ve bir tane yumurtanın beyazını ekledim. Sarısını üzeri için ayırdım. 2 paket kabartma tozunu da ekleyin.
2 paket kabartma tozu çok iyi oluyor bu kek için arkadaşlar. Mutlaka 2 paket kullanın. Daha sonra elinizle iyice özleşene kadar karıştırın. Arkadaşlar isterseniz kaşıkla da yapabilirsiniz siz bu işlemi. İsterseniz eldiven giyerek de yapabilirsiniz. Ben eldiven giymeyi sevmiyorum ve eldivenle yemek yapmayı sevmediğim için kullanmadım. Hani neden elinizi böyle yaptınız, eldiven kullanmadınız diye soru olursa bu şekilde yapmak istedim. O yüzden affınıza sığınırım. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir kıvam almış olacak patatesli kekimiz. Uygun bir borcamın alt tarafını ve kenarlarını iyice yağlayın. Yağladıktan sonra hazırladığımız karışımın hepsini içine boşaltın. Şöyle ben her yerlerin içinde hiçbir şey malzeme kalmayacak şekilde içine ekliyorum. Daha sonra spatula yardımı ile tamamen yüzeyini düzeltin. Düzgün bir şekilde düzeltmeye çalışın arkadaşlar. Zaten çabucak düzeliyor. Bir kaşık yardımıyla da düzeltebilirsiniz. Şöyle her yerlerini düzgün olması için düzelttim. Ve şimdi bir tane yumurta sarısı ayırmıştık ya üzerine arkadaşlar. Şimdi o yumurta sarısını elimizle her yerlerine sürelim. Ben fırça kullanmadım çünkü fırçayla biraz zor oluyor. Çünkü karışımımız biraz sıvı bir karışım olduğu için fırçayla güzel sürülmüyor. Elle çok daha basit bir şekilde sürülüyor arkadaşlar. Ben elimle sürdüm yumurtanın sarısını. Her yerlerine sürün. Ve üzerine birazcık da ben susam serpiştiriyorum. Evinizde çörek otu varsa çörek otu da yapabilirsiniz. Benim evimde yoktu. Sadece susam serpiştirdim. Ve önceden ısıttığımız 170 dereceli alt üst fırında yaklaşık 45-50 dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nefis patatesli kekimiz hazır. 20-25 dakika ılısın arkadaşlar. Böyle bekleyin. 20-25 dakikanın ardından dilimlere ayırın. Mutlaka ama birazcık ılımasını bekleyin arkadaşlar. Çünkü sıcak sıcak güzel olmaz. Çok sıcak olur ve kesimi de kolay olmaz. Dediğim gibi 25-30 dakika sonra güzelce dilimlere ayırın.
Ve dilimlere ayırdıktan sonra çayınızın yanına, isterseniz sabah kahvaltısına, isterseniz bir atıştırmalık olarak yiyebilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar nefis lezzetli oluyor. Ayrıca çocuklar bu tarife gerçekten bayılıyorlar. Çok lezzetli olduğu için. Bazıları içine peynir de koyuyor. Bazıları maydanoz, dereotu, taze soğan da koyuyorlar. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Ama böyle sade şekilde de gerçekten çok güzel oluyor. Bir de şöyle bir önerim var arkadaşlar. Şimdi bunu servis yaparken üzerine sarımsaklı yoğurt yaparak da servis yaparsanız gerçekten o zaman da çok lezzetli oluyor. Böyle hani nasıl diyeyim, böyle mantı tadında harika bir lezzet oluyor. Yani o da aklınızda olsun. İsterseniz sarımsaklı yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Arkadaşlarım tekrar bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar başka güzel bir tarifte buluşmak üzere. Sizleri çok seviyorum. İyi günler diliyorum.